Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta TacoCraft serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yanımda kimse yok arkadaşlar. Ya bugün efsane TacoCraft serimize devam ediyoruz. Bugün ihtiyaç ve gereçlerimizi yapacağız. Arkadaşlar TacoCraft'a devam ediyoruz. Buraya yeni evler falan gelmiş. Görmeye çok değişmiş arkadaşlar TacoCraft. Buraya yeni biri gelmiş. Bu evi yeni gördüm. Emrecan Karataş'ın evi, soru ve sorularınız için D C'den Emrecan Karataş diye etiketleyip bana ulaşabilirsiniz diyor. Burada posta kutusu vardı arkadaşlar. Gelmek isteyenler yorumlarda belirtsin. Gelenler de posta kutusu yapsın. Evine bir girelim. Kapısı açıkmış. Bakalım. Hmm. Burayı patlatmışlar. Ceza yazarız ona. Tamam arkadaşlar, bugün TacoCraft'a devam edeceğiz. Şunu keselim. Tamamdır. Şöyle kenara koyalım arkadaşlar. Bugün gizli bir geçit yapacağız. Şuraya ya da bizim evin içerisine, şu köşeye bir yer arkadaşlar gizli bir geçit yapacağız. Oraya küçük bir oda yapıp içine balık farmı yapacağız ya arkadaşlar. Burada A F K kalma farmı yapmıştım. Bunu görünce aklıma geldi. Şu, bu arada setimizi giyelim. Herkes diamond set olmuş arkadaşlar. Biz niye fakiriz diye düşündüm düşündüm. Ondan sonra balık farmı yapıp zengin olabiliriz diye geldi aklıma. Hemen yapalım dedim. Ay şurada şey varmış, yazık. Çuh, öldü. Sonra şunu alalım. Tamamdır arkadaşlar, şimdi onu gösterelim. Malzemelerimizi alalım. Şuraya çıkalım. Köpekçik ne yapıyorsun? Kapımızı kapatalım. Burada mıydı? Olta lazım bize. Olta. Balık farmı için hiç sıfır bir oltamız var. Tamam, olta. Ha arkadaşlar, ondan önce gizli geçitimizi yapmamız lazım. Bunu nasıl yapacağız? Evet, iyi fikir. Burayı kimse kullanmaz bence. Buradan böyle aşağı inip yapabiliriz. O çok mantıklı. Hakikaten çok mantıklı. Çok zekiyim ya. Kimse zaten M M M giremez. Bulamaz da. O yüzden şunu şöyle yapıp bundan sonra ilk önce yerimizi belirliyoruz arkadaşlar. Yeah, like atmadıysanız like atın. Tamam. Bu yeterli mi? Yeterli. Önce suyumuzu alalım. Aldık. Ama bu evin altı nereye gidiyor? Oo, tamam. Kötü bir yere gitmiyormuş. O zaman ben hemen burayı ayarlayayım geleyim arkadaşlar. İşte tamamdır arkadaşlar. Burada böyle aşağı iniyoruz ve böyle geçeceğiz. Burada da balık farmı yapacağız. Böyle de yukarı çıkıyoruz. Çok gizli bir geçit olmadı ama bu videoyu izledikten sonra herkesin haberi olacak buradan ama olsun. Yine de gizli bir geçit. Böyle şimdi burada sıramız böyle bölüm açmak. O bura dışarı mı gidiyor? Hayır, dışarı gitmesin.
Nereye gideceğini çok merak ediyorum. Şöyle, şurayı şöyle. Toprak kırarken hep lag oluyor bu serverde nedense arkadaşlar. Şöyle, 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 tamamdır. Biraz daha genişletsek mi? Tamamdır arkadaşlar, işte alanımız bura, altıya üçlük bir bölüm. Şimdi gerekli olanları almaya gidelim. Arkadaşlar bu arada bayağı bir şey çıktı. Çakmak taşı. Bayağı dediğim de iki tanecik. Şimdi bize neler lazım? Sandık lazım. Sandık, evet. Şöyle. Hmm, neydi? Evet. Şöyle. Bayağı bir sandık yapalım. Bu burada dursun. Şurayı da şöyle çevirelim. bir, iki. Yetmedi. O zaman çıkalım, bir daha yapalım. Şöyle. bir, iki, bir, iki. Yetti mi? Yetti diyelim hadi. Sonra şuradan şöyle şunu alıp huni yapmamız gerekiyor. Huni için de şey lazım. Ne onun adı? Sandık. Şöyle bir tane yapalım. Sonra bize askılık lazım. Askılık için çubuk lazım. Çubuk. Ve şurada var mı askılık? Evet, burada. Şu şeyden lazım, pürüzsüz taş. Pürüzsüz taşın içinde taşı ısıtmamız lazım. Bizim fırınımız nerede? Burada. Şunları alalım. Taşlarımızı ısıtalım burada. Şöyle tam taşları ısıtıp geri gelelim. Tamam arkadaşlar, üç tane ısındı. üç taneyi de bir daha ısıtıyoruz ve pürüzsüz taş yapıyoruz. Pürüzsüz taş olmazsa olmaz. Gece olmuş arkadaşlar. Tam karşıdaki portalla birlikte uyuyalım şöyle. Hadi bakalım uyuyalım. bir, iki, üç. Sabah oldu. Tamam, bunlar da pişti. Pürüzsüz taş, evet, gel gel. üç, iki, bir. Geldi. Evet geldi, tamam. Kendimizi kandırdık. Sonra bunun pürüzsüz taşından yapmamız lazım. Yaptık altı tane, mükemmel. Sonra şu askılıktan yapalım bir tane. O güzel askılıkmış. Bir tane daha yapalım ya. Bizim evde kullanırız. Şundan şöyle kaç tane yapılıyorsa yapalım ya. Şöyle tam kaç tane? Bayağı bir yapalım. Belki diğer oyunculara veririz. Posta kutularına koyarız. Şöyle tamamdır. Sonra arkadaşlar bize demir şeyden lazım. Şu demir tuzak kapısından lazım. Aldık mı? Aldık. Bize altın lazım. Altın. Tüh, altınımız yok. Altında Berkay'dan ödünç çalabiliriz. Şu an çalmaya gidiyoruz.
Gidelim. Portal kim yaptıysa arkadaşlar güzel gibi olmuş. Altın demirle kaplamışlar. Güzel köyümüz ya. Muhtarımız pek çalışmıyor ama güzel köy işte arkadaşlar. Şuradan gizlice Berkay görmeden girelim. O korona. Şimdi nerede? O sandık bug'ı olmuş burada. Arkadaşlar Berkay'ın evinde sandık bug'ı olmuş. O yüzden başka birinin evine gidelim. Şöyle çıkalım. Kimin evine gidelim? Aykut'un evine gidelim arkadaşlar. Başka bir komşumuz şuradaki Aykut'un evi. Gidelim bakalım, burada bir şeyler yazıyor. Ne yazıyor okuyamadım. Bakalım bakalım. Aykut'ta var mıymış? Varsa ona da biz bir şey falan veririz. Şuna bakalım. Şuna bakalım. Şuna bakalım. Şunda var mı? Tamam, on beş tane aldık biz de ona. Şöyle yirmi iki. Şöyle bir on bir tane verelim. Demir daha değerli. Hadi gidelim, hepsini aldık. Yok, hepsini almayak ya, yazık. Emek var burada. Ne yapalım o zaman? Şu çubukları alalım. Evet, yedi tanesini bırakalım. sekiz tanesini alalım. Sonra haydi evimize gidelim. İşte geldik arkadaşlar. Şimdi bunlardan da bir tane şey yapmamız lazım. Olmadı. Sarı renkli bir tane ağırlık plakası yapmamız lazım arkadaşlar. Tamam, bundan da yaptık. Geriye ne kaldı? Kenarları örtmek için şey alalım bir de. Nerede onlar? Nerede onlar? Evet, buradaymış. iki, dört, altı, sekiz. Şunu koyalım. Şöyle sekiz olsun. Tamam arkadaşlar. Bir de bunları nereden bakıyorsunuz diyorsanız, işte şuradaki komşumun evinden arkadaşlar. Orada ödünç çaldım, biraz kopya çektim. O yüzden like atın arkadaşlar. Her on like'da bir özür dilerim demek. O yüzden aşağı inelim. Komşumuz sonuçta arkadaşlar. Şimdi şöyle bakalım, unuttuğumuz var mı? Unuttuğumuz yok gibi gözüküyor arkadaşlar. Şimdi şuradan başlayalım. dört tane sandığımız varmış. Mükemmel. Şurayı kazalım şöyle. Hatta hepsini kazalım. Zarar olmaz bize, kazalım gitsin. Toprakları şuraya alalım. Yemeğe ihtiyacımız olmaz. O yüzden şöyle yapalım, tamam. İlk önce şu sandıklarımızı koyuyoruz. Ondan sonra şunu şöyle yapıyoruz. Ondan sonra buraya bir tane şu zırh askısından yapıyoruz. Sonra böyle shift basıp böyle böyle nasıl dursun, böyle böyle, yok. İki taraflı durma var mı? Evet, böyle. İşte böyle dursun. Ondan sonra bize çit lazım. Çit. Hani doğruydu çit. Çık yukarı, çık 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 çık. Tamamdır. Hala pişen bir şey var mı burada? Kömürümüz varmış bayağı bir. Oo, mükemmel. Tamam. üç tane yaptık. Zarar olmaz, aşağı inelim.
Sonra buraya koyduk bir. Sonra şuraya koyduk iki. Ve şöyle o altmış dört tane şeyimiz varmış bizim. Kim vermiş onu bize? Ve arkadaşlar sonra da şurayı şöyle yapıp şöyle demir plaka lazım bize. Evet, burada. Şunu şöyle yapıyoruz. Tamam, basalım bir olmuş mu? O olmuş, mükemmel. Sonra şunu şöyle kaldırıyoruz. Kaldırdıktan sonra arkadaşlar şöyle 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 şöyle. Tamamdır, mükemmel olmuş. Bize su lazım, su. Hani doğruydu, su lazım bize. Yakınlarda da su yok ki arkadaşlar. İşte burada. Tamam, aldık. Şu şeker kamışlar çok oluyor ya. Orayı bir kaldıralım arkadaşlar. Muhtarlığımıza diyelim de kaldırsın. Kastırıyor serverimizi ya. Ayıp ya. Hayır. Bir şey dağılmadı değil mi? Tamam, dağılmamış. İnelim bakalım aşağı. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bunu şöyle şuraya koyuyoruz. Ondan sonra bu iki el buradan çıkıyor. Tamam, mükemmel. Sonra bize olta lazım. İşte oltamız. Şöyle şöyle. Bunu ne yapalım? Bize bir tane daha huni lazım. Huni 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 huni. Her şey eksik çıkıyor burada ya. İşte tamam arkadaşlar. Sistemimiz böyle sandıklarda bağladım. Mükemmel oldu. Buradan gelecek, böyle olacak. Sonra aşağı gidecek. Aşağıda bir sandığımız daha var. Tamam arkadaşlar. Şimdi bunun için bir uygulama lazım bize. Ama ne uygulaması olabilir? Aa, çok mantıklı. Aa, gitti. Oltam ver bana. Terbiyesiz oltamı çaldı ya. Arkadaşlar kullanmamız için ilk önce video ayarlar diyoruz. Sonra nerede o? O şey nerede? İle gizli taslak seçimi. Tuh. Evet. Kumanda kontrolleri. Ve o artı şey oldu. Tamam, mükemmel. Ondan sonra arkadaşlar bir uygulama lazım bize. Uygulamayı açalım, geri gelelim. Aa, yine gitti. Bu şey çalıp duruyor bunu ya. Şöyle. Tamam. İşte uygulamaya girdim arkadaşlar. Uygulama böyle bir şey. Bu videoya like istemiyorum arkadaşlar. Yorumlarda veya açıklama kısmında ben size vereceğim. Onu indirin. İşte bu uygulama arkadaşlar. Bunu böyle şu artı kısmı var ya arkadaşlar. İşte o artı kısmını alıyorsunuz şöyle. Buraya koyuyorsunuz. Sonra şuradaki yuvarlak şeyi buraya koyuyorsunuz. Şöyle, tamam. Ondan sonra şuraya basıyorsunuz. Böyle A F K kalıyor arkadaşlar. Mükemmel bir şey. Ben biraz A F K kalayım, neler çıkacak bakalım görelim.
Dur. İşte arkadaşlar azıcık minicik biraz A F K kaldım. Bakalım ne çıkmış. Aa, bir tane balık mı çıktı? Neyse. Tüh. Kaç seviyeyiz biz? on sekiz seviyeymişiz. Böyle X P de yapabilirsiniz arkadaşlar. Güzel güzel şeylerinizi de çıkartabilirsiniz. Al bunu kullan. Hep oltamı çalıp duruyordu. Arkadaşlar işte böyle. Yorumlarda indirebilirsiniz bu uygulamayı. Bu tarz devam için kanalıma abone olun. Like atın. Bildirimleri açın. Kendinize iyi bakın. Ve hoşça kalın.